Ancak tabii artık pazarcılarımızın meteorolojiyi takip etmekten kurtarmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bugün mü yağmur yağacak? Perşembe günü kar mı yağacak? Perşembe günü rüzgar mı olacak? Veya salı günü şu pazarda bu mu olacak? Yerine artık pazarcılarımız, Sayın Başkanım anlatacaktır size. Elbette onun da projeleri var. Çok güzel bir şekilde Süleymanpaşa esnafına yakışacak kapalı bir pazar yerine ihtiyaç var. Sevgili pazarcılarımızın artık yağmur yağdı mı sırtına yağmasın, kar yağdı mı içine işlemesin, yazın klimalı, soğuk klimalı, yazın sıcak, kışın sıcak klimalı, kapalı pazar yerine en güzel şartlarda yapmak zorunluluğu var. İnşallah bu gerçekleşecektir.
Sami Başkan burada şahittir, Allah da şahittir. 2019 Mart'ı yerel seçimleri öncesinde kampanya kitapçığını hazırlarken Sami Başkan geldi, oğlum bize 20 bin metrekare alan lazım. Sami abiye söylediğim konu şu, abi şehir merkezinde 20 dönüm, yani bizim Perşembe pazarına lazım olan metrekare 20 dönüm. 20 dönümü koyabileceğimiz, sıkıştırabileceğimiz bir alan yok. Bizim daha önceki yıllarda eski sanayi konuşulmuş, daha önceki Ekrem Tantı konuşulmuş, daha önce farklı farklı yerler konuşulmuş. Ama sokak pazarlarına bizim ihtiyacımız artık yok dedik. Sonra Allah razı olsun, buradan hem kendisinin de dün akşam konuştum. Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'un selamlarını, milletvekillerimizin selamlarını iletmiş olayım, üzerimde kalmasın. İkinci kısım SGK Hastanesi'nin, yani şimdiki Kadın Doğum Hastanesi 16 dönümlük bir arazi. Sami Başkan dedim ki abi burası olursa bundan başka bizim yerimiz yok. 10.000 metrekare, 10.000 metrekare, toplamda 20.000 metrekarelik bir kapalı alan yaparız. Sadece pazar günleri, özür dilerim, perşembe günleri kullanılacak bir pazar alanı değil, aynı zamanda da bizim fuar kongre merkezi olarak, fuaye alanları olarak birçok organizasyonlarda da kullanabileceğimiz bir alan olsun dedik. Tamam dedi, bize uyar dedi. Biz de kampanya kitapçığına da koyduk. Şimdi o kitapçıktan sonra geçen yemekte de gösterdim. Laf üretmiyoruz, iş üretiyoruz. Şimdi bu gördüğüm sanal değil, proje arkadaşlar. Yaklaşık 60 bin metrekarelik inşaattan bahsediyoruz. Şu gördüğünüz alan 16 dönüm arazi içerisinde oturmuş, 10 bin metre, 16 dönüm arazide 10 bin metrekareye oturmuş bir Süleymanpaşa binasının da içerisinde aldığı. Yerin altında da 30 bin metrekarelik, 10 bin metrekare otopark, 10 bin 10 bin de pazar yerinin kurulacağı projenin alanı. Sadece şuna inanın Allah rızası için. Bu kardeşiniz sizin sabah erkenler, sabahın ayazını veya kışın yağmurunu veya yazın sıcağında terlemenize gönlü razı değil. Ne olur inanın, güvenin. Bugüne kadar güvendiniz ve bundan sonra da güvenmenizi özellikle istirham ediyorum. Sizi mahcup etmeyeceğiz. Kapalı pazar yerlerine geçtiğimiz zaman gerek güvenlik, gerek kamera sistemleri, gerek geri dönüşümler, birçok noktada da gerek de kontroller had safhada yapılacak.
Ben çok esnaf, son sözümü uzatmak istemiyorum. Çok esnafımızın şunu yaşıyorum. Buradan da esnaf kardeşlerime, abilerime seslenmek istiyorum. Allah rızası için. Ben rahmetli babamdan terazinin doğru tartılması gerektiğini öğrendim. Benim pazarcı esnafımda Allah'a hamdolsun teraziyi doğru tartmak için canla başla mücadele ediyor. Yüzlerce, binlerce insanın arasında bir kişinin terazisinin yanlış tartılmasından kaynaklı bütün pazarcı esnafıma laf gelmesine müsaade etmedim. Bundan sonra hiç etmeyeceğim. Kimse gönül koymasın. Yemin ederek söyleyebiliyorum, Sami Başkan da diğer oda başkan adayları da şahit olsun. Bugüne kadar mümkün olduğunca aman yokluk var, aman etmesin, aman yazmasın diyorum. Ama bir ablamın tezgahından bir kilo alıp da 800 gram çıktıysa bundan sonra Süleymanpaşa'nın hiçbir yerinde tezgah açamayacaklar.
Değerli üyelerimiz, bizi ve yönetim kurulumuzu ve denetim kurulumuzu ibra ettiğinizden dolayı sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Ön yargılı ve hissi, fevri davranışlarla intikam kanalı açmaya çalışmak isteyenler bu teşkilatın içinde maalesef var. Bu kişiler güzele, erdeme, hakka, doğruya ve adalete, çağlayan suyun içinde her şekilde boğulacaklardır. Buralara zembille gelenler zembille geleceklerdir. Hiç kimse kusura bakmasın. Mücadelesiyle, tırnaklarıyla merdivenleri teker teker çıkanlar hizmet kervanı içinde yer almıştır. Almaya da devam edeceklerdir. Kongreler iyiyi, mükemmeli arayan regülatörlerdir. Seçimlerde esnaf ve sanatkarlarımızın her şeyin mükemmeline, idarecinin erdemlisine kavuşacak, kimseye olan korkusundan dolayı oy kullanmayacaktır. Çiğ yiyip karnı ağrıyanlar hiçbir zaman teşkilatlara talip olamazlar. Hiçbir zaman eğri çizgi doğru çizginin paraleli olamaz. Esnaf ve sanatkar yarınlara ulaşmak için bugününü heba etmemelidir. 2002 yılının pazarcı esnafı başta olmak üzere tüm milletimiz için güzelliklerle dolu bir yıl olmasını diliyorum. Gönül isterdi ki, çok özür diliyorum, Zafer abimi çok severim, benim de muhasebecimdir. Ama az önce okunan faaliyetlerin, bilançoların şeylerinin bir yönetim kurulu üyesinin okumasını isterdim. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bugüne kadar Sami Kayın olarak bu esnafı satmayan bir adamım ben. Kadir Başkan burada, Güzel Güçler burada.
Geçen akşam aday olan kişi Tekirdağ esnafını rezil etti. Bir de yanında da akıl hocaları Tekirdağ pazar yerini Süleymanpaşa Belediye Başkanı yapar. Bu arkadaşlar Çiftliköy'ün tepesine bizi 2011 yılında götürdüler ya. Adem Başkan Belediye Başkanıydı. Büyükşehir Belediyesi yoktu. Biz Faik Öztürk'ü oraya götürüyoruz. Faik Öztürk diyor ki buraya diyor helikopter pisti mi olacak diyor. Bu arkadaşlar o yeri savunuyor. Bu işlere atmakla tutmakla olmaz. Ben bugüne kadar Tekirdağ'da Sami Kayın olarak hastalıkta da olsun, hangi gün olursa olsun hiçbir zaman ben pazara gelmiyormuşum. Nusret, aradın beni. Başkan, Cüneyt Başkan kapalı alana sokuyor. Sabahleyin 20 tane polis var, 50 tane zabıta var. Ben kimseye satmadım. Cüneyt Başkan da olsun, kim olursa olsun, kardeşim de olsun, babam da olsun. Ben bu esnafın yanındayım. Dedim ki başkan, şu anda bizim esnaf bu kapalı alana girerse herkesin tezgahı var. Şu anda herkesin bir müşterisi var. Bugün oraya girdiği takdirde sıkıntı çıkar. Biz her zaman bu esnafın yanındayız. Benim esnafım bazen hata da yapacak. Hata da yapacak. Biz Ekrem Başkan. Kavgacı. Biz kavga etmeye gitmedik. Hatırlıyor musunuz? Hafızaları bir geriye getirelim arkadaşlar. Ekrem Başkan bir proje yaptı. Biz sanayi düğün salonunda bir toplantı yaptık. Ne dedik abi orada? Dedi ki içinden Ramazan Bey veya diğer abilerimiz. Dediler ki toplantı kararından sonra yarın meclis var. Biz de gidebilir miyiz? Ondan sonra dedik ki meclis şu anda esnafındır. Gittik katıldık. 12. gündem. Geçen akşamki oturan kişi de oradaydı. Levent Bey'in akıl hocaları. Onları zaten çarşamba günü geleceğim. Bugün burada kimseye gelmek istemiyorum. Çarşamba günü bazı insanlara basın açıklaması yapacağım. O gün ne karar aldık orada? Dediler ki meclise gitmek istiyoruz. Gittik meclise. 12. gündemdi. Yalvardık orada arkadaşlara. Belediye meclislerine. Dedik ki bu gündemi birinci gündem alın. Almadı. Almadı birinci gündem. Birinci gündem alsa geçse biz gideceğiz. Almadı. Ondan sonra 12. gündem bekledi esnaf. 12. gündem geçti. 12. gündem geçti. Ben dışarıya çıktım. Dışarıya çıktım.
Geçti. Ne oldu? Tamam. Yapılacak. Ondan sonra mola veriyor belediye başkanı. Benim o günkü başkan vekilim Şerif Tırak, bozacının diyor şahidi şuracıdır diyor. Oradan da bir tane esnafımız bir sandalye fırlatıyor, kavga çıkıyor. Bunun bedeli biz esnafın yanındayız. Biz oraya kavga etmeye gitmedik. Esnafın ekmeği için gittik. Kadir Başkan burada. Altyapı çalışması oldu pazar yerinde. Oldu mu? Herkes unuttu. Herkes unutuyor. Herkes anlatıyor. Sen başkan pazara gelmiyormuş. Ben pazara gelmiyorsam da benim başkan vekilim, yönetim kurulum yok mu? Bir derdiniz olduğu zaman büyük dert olacak ben yok muyum orada? Bana bugüne kadar gelen kim varsa çincilik yaptım mı? Kızsam bile 5 dakikadır. Kızsam bile 5 dakikadır. Kim şu anda o listedekilerin hepsinin babaları olsun, onlar olsun, önde aykırı geçmez. Ama bir tane birisi çıkmış, kandırdı onları. Kandırdı. Genç, hepsi 25, 30, 35 yaşlarında, 40 yaşlarında gençler kandırdı. Ha, kandırmak aday çıkabilir. Ama bu dönem bunlar bana aday çıkması doğru değildi. Ama olsun, bizim için sıkıntı yok. Üye, delege burada kararını verecek. Ha, Sami Bey hata da yapabilir, eksik olabilir ama ben bu pazarcıyı satmadım. Kimseye de sattırmadım. Kadir Başkanım altyapı çalışması yaptı pazar yerinde. Bayağı bir sıkıntı vardı. Biz o alandan başka bir alana kaldırmak. Biz dedik ki başkan, biz burada gerekiyorsa bazı esnaflarımız bir ay, 2 ay, 3 ay mağdur olacak ama biz buradan kalkmıyoruz. Kalkmadık. Oradan o gün biz başka bir noktaya gitseydik, bir de oraya geri gelebilecek miydik? Ama millet atmayı tutmayı sevmiş, seviyor.
Senin gölgen yeter. Gölgen yeter.
Cüneyt Başkan bizim kardeşimiz, arkadaşımız, ekibindeki çocuklar da bizim kardeşimiz. Ben Cüneyt Başkan'la kavga ediyorsam Sami Kayın için domates satmıyorum ben belediyeye. Biber satmıyorum. Sizin için tartışıyorum. Bugüne kadar Kadir Başkan'la abilikte, saygıda bir kusur işlemez. Ama sizin için Kadir Başkan'la tartışıyorum. Diyorlar ki çok zengin olmuşum. Çok zengin olmuşum. Evet, şu anda Levent de benim kapımda ekmek yedi. Ali Rıza Başkan da Ankara'ya gittik. Kefalet kredisi kapalıydı 2011 yılında. Şimdi bir insan bir laf söylüyorsa Allah korkusu olacak. Allah korkusu olmayan bir insan birini iftira atamaz. Benim mal varlığım olmuş. Benim borcum ne kadar var ya? Benim borcum yok mu? Bir lokma benden haram lokma geçsin benim çoluğuma çocuğuma. Ben hiçbir yerde yokum.
Ondan şüphemiz yok başkanım.
Gazetede açıklamalar.
Ondan şüphemiz yok başkanım. Onlar bizim değil.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor beyefendi? Sami Kayın diyor, benim diyor söylediklerime cevap veremez diyor.
Bu konu hakkında mahkemeye verdim. Mahkemeye verdim, suç duyurusunda bulundum. Ayrıca de kamu davası açtım. Bu yayınladılar bunu, 10 dakika sonra kaldırmışlar. Ama benim de çoluk çocuğum yok mu? Böyle laf olur mu? Ben cebimden para verdim millete, cebimden. Öyle yok. Öyle kefalet kooperatifte oradan buradan. Ali Rıza Başkan 2011'de kefalete geldiğimiz zaman Ankara'ya gittik.
Ben de söz hakkı istiyorum.
Ankara'ya gittik. Gitmedik mi başkan? Yalan mı söylüyorum? Yalan mı söylüyorum? Neyi vereceğim? Konuşmayın. Ben çarşamba günü.
Değerli arkadaşlar lütfen başkanım. Başkanım.
İyi olmayan söz alamaz.
Bir dakika.
İyi olmayan söz alamaz. Sayın Başkan.
Bir dakika ya, bir dakika ya. Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Burada yönetim kurulunda arkadaşlar da var.
Sayın Başkanım. Başkanım. Başkanım müsaade eder misin? Sayın Başkanım.
Bir dakika başkanım ya, bir saniye.
Bir dakika başkanım izin ver. Bir saniye. Değerli arkadaşlar baştan da söyledim. Konuşmaya konuşmacıya kimse müdahale etmesin. Yaka kartı olmayan, üye olmayan arkadaşlar. Sayın Başkanım rica edeceğim. Evet Sayın Başkanım sakin tamamla.
Ne demiş Levent Güven? Sami Kayın benim bu söylenenlerime cevap veremez. Ali Rıza Eti de demiş ki Levent Güven'in demiş yorumlarına, önerilerine katılıyorum. Evet, katılıyorum. 2011 yılında kefaleti aldık. Ankara'ya gittik. Bir saatten fazla Ahmet Erdoğan'la tartıştık. Ahmet Erdoğan riski bölmüyor. Dedi ki 140 bin lira para yatırırsanız dedi ben bu krediyi açarım. Ben bir dakika düşünmeden kendi paramı, kendi, öyle kefalet parası ve onun parası değil, kendi paramı verdim. Allah korkusu olmayan insanlar benim hakkımda yorum yapıyor. Görmedim mi? Burada yönetim kurulunda o gün Mustafa Kahraman yok muydu? Nerede o Ayşe? Kalaycı yok muydu? 140 bin lira parayı bu kefalet kooperatifine neden verdim? Tekirdağ esnafı kredi kullansın diye. Kredi kullansın diye. Ama 2 aydan beri benim hakkımda ne yorumlar, ne yorumlar. Ama bunlara da çarşamba günü ne söylediyse ispat edemediği takdirde oturduğu koltukta istifa edecek. Oturduğu koltukta istifa edecek. Hepsinin notlarını aldık. Ha, bugün burada bu işi germek istemiyorum. Ama bir insanda Allah korkusu olacak. Bir insana iftira atıyorsa doğruysa şey yapacak.
Ben hayatımda kimsenin hakkında ben hiç özenmedim. Ben 12 yaşında babası kaldım. Hayatımda özenme diye bir duygum yok benim.
Toparla başkanım.
12 özenme duygum yok. Allah bana çok çalışıyorum. Ama şu anda diyorlar ki ben pazarına gitmiyorum. Değil, ben hale gitmiyorum hale. Benim Türkiye dükkanım var, 25 yıldan beri çalışıyor. Adamlarımız çalışıyor. Ben şu anda pazar yerinde bir sorun varsa Sami Kayın oradadır. Ne belediye, ne diğer kurumlar. Biz kimseye siz satmadık ve satmayacağız. Bu seçim, bu kardeşlerin seçimi falan değil. Ali Rıza Eti şu anda egosunu tatmin etmek için bize aday çıkardı. Ama benim üyem bunun cevabı sandıkta verir. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Bekir, değerli arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Lütfen şöyle bir dağılın. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Selçuk. Şöyle bak Ali Bey. Böyle şöyle bir oturun. Arkadaşlar. Eğer devam ederseniz emniyet sizi dışarı atar.
Arkadaşlar, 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 herkes otursun bir yere.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, başkanım bir dakika. Arkadaşlar, şöyle bir çıkalım, boşaltalım.
Bakın beyler, bakın beyler. Size bakın beyler.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika ya, dinleyin ya.
Arkadaşlar.
Evet.
Bir dakika.
Ankara'dan 36 saattir, bir dakika, bir dakika.
Başkanım.
Ben bunların dilinde ben anlarım.
Evet, güvenlik güçlerini rica ediyorum lütfen.
36
Gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Kimse burada bu genel kurula gölge düşüremez. Hepinize hayırlı bir şekilde bitsin. Ben bir dakika abi, bir dakika abi.
Başkanım.
Herkes yerine otursun. Hadi verin.
Evet, emniyet alıyoruz arkadaşlar. Lütfen, lütfen seçimlere geçiyoruz. Tüm misafirleri dışarı alıyoruz. Evet arkadaşlar.
Sen de onu hadi, hadi, hadi.
Evet misafir arkadaşlar, yaka kartı olmayan arkadaşlar lütfen dışarı. Bakanlık temsilcisinin talimatı bu. Yoksa polis de dışarı aldıracağız. Lütfen dışarı.
Bakın, ben dün
Evet, emniyet yetkilileri, evet çevik kuvvet, lütfen arkadaşlar.
lütfen, bakın, ben dün genel kurul yaptım Ankara'da. Pazarda geldim genel kurulda renk katmak için. Kimse genel kurulun rengini bozamaz. Hepinize hayırlı olsun. Birlik beraberlik. Oturun, oturun. Hepinize hayırlı olsun.
Abi adımı kullanıyor. Ben şimdi burada söz hakkım yok mu benim? Cevap vermeyeceğiz mi? Her şeyi kabul mü edeceğiz? Sami Başkan'ın iddialarının hepsi yalan.
Evet değerli arkadaşlar, lütfen herkes yerine otursun.
Demedik.
Evet, oturalım yerine herkes.
Tamam, gelmeyelim, devam edelim. Devam edin genel. Tamam.
Evet arkadaşlar. Ha, polis geldi zaten. Değerli arkadaşlar, evet. Evet, akıttırıyoruz.
İçeri almak istemedim.
Evet.
Allah Allah.
Yaka kartı olmayan arkadaşlar.
Allah Allah.
Tamam.
Lütfen hadi tamam, bakın işine.
Evet.
Sakin. Herkes işine baksın. Herkes oyunu kullansın.
Evet, emniyet sizde etti.
Tamam Umut. Hadi baba çık.
Evet değerli arkadaşlar.
Yaka kartı olmayanlar salondan dışarıya çıksın.
Evet. Bir bekleyin kardeşim. Evet.
Arkadaşlar yaka kartı olmayanları dışarı alalım.
Evet, evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yaka kartı
Oturun.
Evet, şu buranın önünü açalım arkadaşlar burayı.
Oturun.
Değerli arkadaşlar.
Hadi oturun.
Sakince yerlerimize oturalım kontrollü bir şekilde.
Evet sen de. Hadi. Bizlere yakışır olan bu. Ben 1000 kişilik kongre yaptım, kimsenin bir burnu kanamadı. Birbirinize alkışlayarak, benim karşımda da aday vardı. Kim kazanırsa kazansın, bizim başkanımız o. Hakkımızda hayırlısı olan da o. Allah birliğimizi beraberimizi bozmasın. Lütfen.
Evet arkadaşlar. Evet. Oturalım yerlerimize değerli arkadaşlar. Çökelim.
Hadi abi, hadi abi, oturun abi, hadi.
Bir sakinleşelim. Evet değerli arkadaşlar.
Kapama, kapama. Çıkarttıktan sonra durma.
Evet değerli arkadaşlar. Seçim kurulu arkadaşlarımızı sandıkların kurulacağı yerler iki tane bu köşe. İki köşede seçim kurulu sandıklarını kuracak. Hazırlığı yapalım. Eğer ki bu kongrede sen bana dedin ben sana dedim dersek bir hafta bu kongre sürer. Değerli arkadaşlar, yani direkt ve temin yok Mehmetciğim bir saniye. Tamam, tamam. Seçimlerde de değerli arkadaşlar bayanlara öncülük vereceğiz. Bayan arkadaşlar hangi sandıkta oy kullanacaksa bakacak yaka kartına, o sandığa gidip oy kullanacak, bayanlara öncülük verecek. Evet değerli arkadaşlar, direkt ve temenniler bölümü bitti. Seçimler bölümüne geldik. Değerli arkadaşlar, plaketleri takdim edeceğiz. Plaketler verilirken bir saniye. Bakanlık ya ben yönetiyorum ama izin verin, hanginizini evet diyeyim. Herkese evet dersem 20 kişi benden bir şey istiyor. Lütfen.
Abi bir dakika ya, bir dakika. Divan başkanı alabilir miyim lütfen?
Abi bir saniye Ali Bey.
Hayır bitsin.
Abi lütfen.
Seçime gitti.
Ali Bey bırak tamam.
Uzatmayın abi. Suç işliyorsunuz. Seçim bitti. Suç işliyorsunuz.
Huzuru bozmaktan dışarı almak zorunda kalıyorum ama.
Ben yarım saat orada.
Ali Bey.
Hadi genel kurula geçin. Ayıp ya. Hadi. Ayıp abi. Oturun ya. Oturun genel kurula ya.
Evet değerli arkadaşlar. Seçim maddesine şu anda geldi gündem zaten. Gündem diyor ki dilek ve temelleri bitirdik. Başkan adaylarını konuşturduk. Geldik seçimler maddesine. Demek.
İtham var ama. İtham var ama.
Tamam abi.
İtham yoksa, orada itham yoksa tamam. Cevap ver. İsmimiz geçmedi mi başkanım? Bunu ilk defa yapmıyorsun. Bu konuda tecrübelisin.
Oturur musunuz?
Vicdanına güveniyoruz.
Oturur musunuz?
Tamam oturun, kazanmak isteyen var mı diye sorsun öncelikle. Ama soramaz şu an. Seçime geçti. Madem geçti.
Oturun bir görüşeyim bayağı. Oturun burada birbirimizi mi yiyelim?
Seçime geçti.
Açalım. Lütfen. Oturun. Relax olun biraz.
Bir dakika bir müsaade.
Divan başkanlığının önünü açalım.
Benden sonra parmak bekliyor.
Evet değerli arkadaşlar, emniyet güçleri de geldi, bakanlık temsilcisi de ortak çıkan karar seçimlere geçiyoruz. Çünkü ne kadar konuşmaları verirsek tartışmaların büyüyeceği kanaatı oluştu. Seçim maddesine şu anda geçilmiştir. Rica edeceğim. Çünkü konuşmaları verseydik yaka kartı olmayanları dışarı almak zorunda kalacaktık. Emniyet de bizden o emri istedi. Biz de dedik ki tartışmayı büyütmeyelim.
Eyvallah. Korkmayın yani.
Sakin sakin devam edelim.
Korkmayın.
Değerli arkadaşlar, kazanan kim olursa olsun Tekirdağ esnaf pazarcıları olsun. Kazanan kim olursa olsun kardeşlik, arkadaşlık, dostluk olsun. Onun için eğer ki burada sırf ısrar ettiysek affolun, genel kurulumuz hayırlı olsun diyorum. Bütün yetkiyi de seçime devrediyorum. Bayanlar oy kullanacak, plaketleri vereceğim.
Gel abi buraya be. Ellerinizi kaldırıyor.
Evet, tamam.
Abi kim kazanırsa kazansın.
Plaketleri verin, evet.
Hepimiz aynı söz. Hepimize hayırlı olsun.
Evet, değerli arkadaşlar, seçim kurulu. Seçim kurulu başkanı.
Bakar mısın? Ben senin kardeşinim.
Ha, Merve Hanım.
Ben senin kardeşinim.
Merve Hanım gelir misin?
Ben o beyanatlar benim değil. Ben seni çok seviyorum. İstediğin kadar kır. Bu başka.
Bu, aferin.
Evet, işte böyle kardeşlik, işte Levent Güven'le Sami Kayın kol kola.
Öyle bir laf beyanatım yok benim. Senin çocukların benim çocuklarım.
Aferin. Hadi arkadaşım. Salona hadi. Pisti boşaltalım hadi. Boşaltalım. Hadi arkadaşlar bize yakışır bir genel kurul.
Bunun arkasında
Kimse pazarcılarla ilgili kötü bir kelime kullanmaz. Hadi.
Sami Kayın çıktı, bana sataştı, Levent Güven'e sataştı, diğer aday olan arkadaşlara sataştı. Ya ne yapacağını anlat arkadaş, ne sataşıp duruyorsun bize? Ali Rıza Eti'yi bu Tekirdağ bilir, pazarcı esnafı en iyi bilir. Ne yaptığımızı da ne yapmadığımızı da biz biliyoruz. Beni niye burada kötülüyorsun insanlara? Hadi kötülediysen o zaman bana bir söz hakkı verin. Kendimin öyle olmadığını anlatayım. Vermediler. Ben pazarcı esnafının burada çok dik durmasını rica ediyorum. Artık bu şekilde bu insanlara baskı uygulayan insanlardan kurtulmamız lazım. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.
Arkadaşlar madem siz de çekiyorsunuz ben de şunu söyleyeyim. Biz bu davada biz kendimiz kararımızı aldık. Bu kararı Ümit Güler dahi biliyor. Buna biz Ümit Güler de Terziler Odası Başkanı, ben bunu açıkladığım zaman onun şahit olduğunu ispat ederim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Biz Ali Rıza Başkan'ın desteğiyle veya arka itmesiyle bu olaya çıkmadık.
Evet değerli
Bunu da basın mensupları arkadaşlarıma söylüyorum.
arkadaşlar, bir burayı açalım.
Biz bu yetkiye bir seneden beri hazırlanıyoruz.
Sandıklar kuruluyor.
Bu başkanlığa bir seneden beri adayız.
Herkes yaka kartlarına göre oylarını kullanacak.
Biz samimi, dürüstüz. Kendimiz yıllarca bu işi yapıyoruz.
Seçim Kurulu Başkanı Merve Hanım.
Kimseyle işimiz, gücümüz yok. Biz hepimiz kardeşiz. Hepimiz bu yolda, bu davada ekmek uğruna çıkmışız.
Değerli arkadaşlar, iki odada yemek ikramları var.
Bunu lanse etmeyelim. Bunu Allah rızası için biz kardeşimizle birlikte, Levent kardeşimizle, Sami başkanımızla bu yollara çıktık.
Arkadaşlar yemeklerini yiyebilirler. İki odamız var. İki odada yemeğini yiyebilir arkadaşlar.
Biz yıllarca onları destekledik. Evet. Bizim burada kötü bir amacımız yok. Biz gereken neyse hizmet anlamında yürümeye çıktık. Herkesin işi gücü var. Bu ekipleri kolay kurulmuyor. Bu dava kolay yürümüyor.
Değerli arkadaşlar, bir yerlerimize oturalım.
Ama bu herkes taşın altına elini koysun.
Sandık numaralarına bir bakalım.
Şu Tekirdağ esnafı, Tekirdağ halkı kazansın diye biz bu mücadelelerin altına girdik.
Herkes nerede oy kullanacaksa oraya gidecek. Misafir arkadaşlar, kapı içinde kalabalık yapmayalım, açalım.
Lütfen ortamı germeden şu seçimde oy kullanacak kişilere, üyelerimize ellerini vicdanlara koysunlar.
Oy kullanmayan arkadaşlar, oy kullanmayanlar kullanacaklara yardımcı olsun.
Bu iş samimi, dürüst, hakikaten alnımızın teriyle bu işten inşallah çıkacağız. Kimseye suçlama, kimseye de bir beyanat vermedik. Lütfen bunları lanse etmeyelim.
Onlar medyada yanlış anlaşılan şeyler.
Bunları herkesin bilmesini istiyorum.
Ağzımızdan çıkan öyle bir kelime yok.
Biz dürüst olarak bu davada yürümek istiyoruz arkadaşlar. Hep birlikte inşallah.
İsim soyisim göreviniz ne?
İsim Nusret Şirin.
Nusret Şirin.
Pazarcıyım. Yıllardır bu işi yapıyorum.
Yönetim kurulu üyesi arkadaşım.
Yönetim kurulu üyesiyim. Levent kardeşimizle bu davada inşallah yürüyeceğiz. Kimsenin de gazına, kimsenin de şeyine gelmedik. Bu davaları biz beraber yürüdük. Beraber hazırladık. Bu takımı kurmak kolay bir iş değil. Biz her şeyin bilincindeyiz.
Levent Başkanım, siz bir şey söyleyecek misiniz?
Sayın Başkanım burada duygusal dakikaları kendi lehine çevirmeye çalıştı. Yani orada işte bizi onun mal varlığını vurdurmaya çalıştı. Öyle bir beyanatım yok.
Aynen.
Paylaşım benim paylaşımım değil. Biz bir beyanat verdik. Medya biraz fazla süslemiş. Yayınlarken bizi etiketlediği için ve hemen akabinde o yazı kaldırıldı.
Değerli arkadaşlar,
Zaten yıllardır bu işi yapan kişinin mal varlığı
O yazı orada duruyorsa ben kabul edeceğim.
evet,
O yazı kaldırıldı.
olacak, çalışan
Sayın Levent Güven,
Çünkü beni ilgilendirmiyor.
kesimde olacak, bizlerde de olacak, sizlerde de olacak.
Sayın Sami Kayın, listelerinizi seçim kuruluna ulaştırır mısınız?
Çalışan kazanacak. Biz herkesin hemen
Sayın Levent Güven.
Evet, hemen abi.
veriyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Levent'ciğim, Levent.